Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir önceki dersimizin devamı olarak dosya işlemini, yükleme işlemini gerçekleştireceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle buraya if isset bana post ile gelen değer ne burada? Gönder. Butona basıldığı zaman yani isset post neyi gönder var ise bu işlemleri yapsın. Onun haricinde bu işlemleri yazmasın. Yapmasın daha doğrusu. Bunu siliyorum, artık ihtiyacım yok bunlara. Şimdi tekrar buraya içeri girdim. If kaynak var ise, yani ne? Benim herhangi bir dosyam seçilmiş ise demek oluyor. O zaman buraya gelsin. İşlemleri yapsın. Else yani seçilmemişse, kaynak seçilmemişse yapacağı şey bize uyarıyla echo lütfen bir dosya seçiniz olsun. Şu şekilde. Hemen deneyelim. Direkt yükle dediğimde gördüğünüz gibi lütfen bir dosya seçiniz dedi. Eğer bizim resmimiz seçilmişse ne yapacağız? <clears throat> Bir kontrol yapacağız. Resim mi yüklemeye çalışıyoruz yoksa başka bir şey mi? If isset, daha doğrusu benim türüm ne oldu? Türü dedim şuraya. Türünü boşuna bulmadım. Buraya geldim. Image JPEG'ti. Yüklemek istediğim dosya. Eğer buna eşitse veya türü eşittir image PNG ise şeklinde GIF de olabilir. Yüklemeye çalıştığınız dosya hangisine izin veriyorsanız artık. Bu ikisinden biri ise türünü yazsın mesela şu an için. Echo tür. Else eğer bu ikisinden biri değilse ne yapması gerekiyor? Echo yüklemeye çalıştığınız dosya resim değildir. <clears throat> Bu şekilde hemen deneyelim. Göz at. Yükle. Sintaks hatamız var. Nerede? Bakalım. Şurada. Tekrar çalıştırdığımızda Şu an gördüğünüz gibi bir dosya yani seçildiği için türünü yazdı. Türünü daha doğrusu yazmadı nedense. Bakalım neden yazmadı. Bakalım. Doğru. Şurada çift eşittir olacak arkadaşlar. Eşittir. Tekrar deneyelim. Yükle. Gördüğünüz gibi türü image JPEG olduğu için bu kısım çalıştı. Yani doğruymuş. Şimdi ben bununla bu kadar bir ton yazacağımı bunu bir seferde yazacağım arkadaşlar. Bunu daha önceki derslerimizde göstermiştim. In array komutumuzla yapacağım. Bunun için öncelikle şuraya geliyorum. Buraya türü diyorum. Dosya türü. Array. Birinci türüm neydi? Image JPEG. Bunun gibi aynı bir tane daha var arkadaşlar. Bu sefer image JPG. Bu sefer aynısı PNG için geçerli. Image X-PNG var. Yine aynı şekilde image PNG var. Bunu daha da uzatabiliriz GIF için falan. Bunu araştırabilirsiniz. Daha çok resim yüklemek izin vermek istiyorsanız türlerine. Şimdi biz aynı şekilde bu sefer de uzantılarını türü tamam doğru olabilir. Uzantı da bizim dediğimiz gibi doğru mu? Uzantı diyoruz buraya. Array. Şuraya türü dedik. Aynı değişkenden iki tane olmaması için dizi kelimesinin baş harfini koyalım. Dizi uzantı. Buraya yine array. Uzantılarımız neydi? JPEG, JPG, PNG olabiliyor. Bu şekilde uzantılarımızı da yazdık. Şimdi buraya geliyoruz. İki parametre alıyordu. Birinci parametrede türünü yazıyoruz. Yani hangi değerden gelecek, hangi değeri alacak daha doğrusu. Biz buradan yani image tire yani slash JPEG gelecek. Neyin içinde arayacak? Biz burada az önce yazdık. D türünün içinde arayacak. Burada. Eğer bu buna yani içinde yok ise şu şekilde değilse ve aynı şekilde bunu bir de uzantılar için yapacağız. Şu şekilde in array dedim ve yine bu sefer biz uzantıyı nasıl buradan aldım. Neyin içinde arayacak uzantıyı? Burada. Yani buradaki uzantılardan birine eşit mi?
Bu şekilde bunu da kapattık. Buraya şunu koyduk. Şunu şöyle yapalım. Şimdi buna şu anlık bunu yazdıktan sonra eğer bunlardan birine eşit değilse buraya ne yazacak? Echo lütfen bir resim dosyası seçiniz. Bunu burada yapmayacağız. Burada artık dosya yükleme işlemini gerçekleştireceğimiz için eğer burası çalışırsa dosya başarıyla yüklendi yazsın. Ardından çalıştıralım. Yükle dedik. Dosya başarıyla yüklendi. Demek ki benim dosyamın türü bu dizimin içinde varmış ve dosyamın uzantısı da bu dizimin içinde varmış ki başarıyla yüklendi. Çünkü dikkat ederseniz başına eşit değildir. Yani içinde yoksa anlamında demek. Bunu silersem az önceki yaptığımın tam tersini yapmam gerekiyor. Yani buraya dosyanız başarıyla yüklendi. Buraya lütfen bir resim dosyası seçiniz demem gerekiyor. Şimdi bunu yapmamın nedeni bir tane daha burada else if kullanacağım. O yüzden bu şekilde yaptım. Hemen bu else if de boyutla ilgili olacak arkadaşlar. Boyutunu da boşuna bulmadık. Benim boyutum burada eğer 1024 çarpı 1024 değilse, 1024 çarpı 1024 arkadaşlar kilobayt cinsinden çarptığımızda 1 megabayta denk geliyor. Tam 1 megabayt oluyor. O yüzden eğer benim resmimin boyutu, ben 1 megabaytlık bir dosya istiyorsam, 1 megabayttan büyük istemiyorsam buraya uyarı olarak kendisine söyleyebilirim. Genelde bazen formlara yüklerken işte 1 megabayttan yüksek olmasın, 2 megabayttan yüksek olmasın der. Hemen buraya echo dosyanızın boyutu 1 megabayttan yüksek olmamalı. Hemen mesela az önceki seçtiğim JPEG dosyasının boyutu 1.37 megabaytmış. Yükle dedim. Gördüğünüz gibi dosyanızın boyutu 1 megabayttan yüksek olmamalı. Peki PNG dosyayı seçeyim. 15 kilobayt. Gördüğünüz gibi dosya başarıyla yüklendi. Bu sefer farklı bir dosya tipi seçeyim. Hep JPEG falan seçtim. Mesela PDF'li bir dosya vardı burada. Ön kayıt. Gördüğünüz gibi uzantısı PDF. Yükle dediğimde lütfen bir resim dosyası seçiniz diyor. Çünkü bu benim uzantımın burada ve türü de burada değil. Böylelikle doğru bir dosyayı almaya sağlamış oldum sunucuma veya localhost'uma. Şimdi burada da yükleme işlemini gerçekleştireceğiz. Nasıl? Bizim bir tane daha fonksiyonumuz var. Move Uploaded files dediğimiz, pardon. Şimdi buraya birkaç tane değer yazacağız. Öncelikle buna gelmeden önce şuraya bir de şey yazmamız lazım. Hedef. Hedefimizi belirlememiz lazım. Sunucumda, yani daha doğrusu localhost'umda ben nereye yüklemek istiyorsam üye resimleri. Şu an test PHP'nin yanında üye resimleri diye bir klasör oluşturdum. Dosyalarımı, yani resimlerimi buraya alacağım. O zaman buraya ne yapmam gerekiyor benim? Üye resimleri demem gerekiyor şu şekilde. Her seferinde hedefi yazmayayım uzun uzun diye. Buraya birinci parametremize ne yazıyoruz? Kaynak. İkinci parametremize ne yazıyoruz? Virgül. Hedef. Üçüncü parametremize ne yazıyoruz? Burada birleştirme operatörü kullanacağız. Çünkü hedefin üstüne gelecek. Yani mesela işte üye resimleri slash'tan sonra ne gelecek? Dosyanın ismi. Yani bu şekilde olacak. Göstereyim. Resim.jpeg. Yani ben aslında oraya bunu yazmış oluyorum. Birleştirme operatörünü yaptığımda. Benim yeni ismim ne? Yeni ad. Bunu da alıyorum. Şu şekilde başına değişken ismimize koyalım. Dediğimde şimdi bunu bir kontrol ettirelim if'le tabii ki. Eğer bu işlem başarılıysa hemen alta gelelim. Echo dosyanız bu isimle, hangi isim? Yeni ad, bu isimle kaydedilmiştir. Else buraya ne yazacağız? Echo dosya yükleme işlemi başarısız oldu. Hemen çalıştıralım. Göz at. Bu 1 megabayttan yüksek olduğu için şunu seçelim. Dikkat ederseniz burada herhangi bir dosyam yok. Yükle dediğimde yine syntax hatası aldım. Nerede? Şurada. Bakalım gelmiş mi dosyamız? Hayır. Yükle dedik. Bir hata aldık. Yeni ad kısmında. Şu büyük A olacak. Gördüğünüz gibi dosyamız buraya kaydedildi. Tekrar bunu alalım.
Yükle dedim. Dosyanız bu isimle kaydedilmiştir ve aynı dosyanın iki tane oldu. Çünkü benzersiz bir isme sahip ikisi ve çakışmadı. Ben aynı dosyayı yüklemiş oldum. Bazen kullanıcılar aynı, herhangi bir kullanıcı eğer mesela bizim bütün kullanıcıların resimlerini biz aynı yerde depoluyorsak bu şekilde farklı bir isimle kullanmamız gerekmektedir dosyamızı. Dosya yükleme işlemi de arkadaşlar bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.